Sayın Çömez, siz sokakta olduğunuz için e, çok fazla oyalamayacağım ama iki tane merak ettiğim soru var. Bunları da sormakla yükümlüyüm.
Buyurunuz.
Birincisi, e, aslında Sayın Akşener'in verdiği e, olumlu e, mesajlara rağmen e, Sayın Muharrem İnce çekilmedi. Aslında bir tek o kalmıştı. Be-, beş benzemez değil, yirmi benzemez bir araya geldi. Herkes e, destek verdi. E, dolayısıyla e, Sayın Muharrem İnce ile ilgili ne düşünüyorsunuz bu süreçte diye soracaktım. Pusulalar çünkü basılacak. E, pusulalar basıldığında nasıl bir tablo ortaya çıkacak? Artık geri adım atılması çok zor. O yüzden e, Sayın Çömez, buna yanıt verirseniz çok sevinirim.
Ben açıkçası buradan e, eski dostum, eski arkadaşım, Balıkesir'in damadı, e, beraber milletvekili olarak çalıştığımız Muharrem İnce'ye bir mesaj vermek istiyorum. Tarihi bir sorumluluk var omuzlarında Sayın İnce. Burada hiç kimsenin kişisel olarak düşünme ve kişisel karar verme hakkı yok.
Evet, Sayın Çömez tam mesajı verdi.
Var.
E, Sayın Çömez, bir daha mesajı verir misiniz? Orası kesildi. En önemli yeri o.
Bir saniye lütfen, bir saniyenizi rica ediyorum. Hemen e, ayarlıyorum. Ne olur beni bağışlayın. Şartlarımız son derece, son derece zor ve size söz verdiğim için bağlandım.
Rica ediyorum.
Affedin beni bu şartlarda e, kesintili konuştum.
Rica ederim. Biz, biz memnunuz. Buyurun.
Bir kere daha söyleyeceğim Enver Bey.
Lütfen.
Muharrem İnce benim arkadaşımdır. Geçtiğimiz günlerde de görüştük. Balıkesir'de görüştük. Ee, beni ziyarete geldi Yalova'da, orada kahve içtik. Beş yıl beraber milletvekilliği yaptık ve kendisi Balıkesir'in damadıdır. Yakında bir hukukumuz vardır. Ona dostça ve arkadaşça buradan bir mesaj vermek istiyorum. Tarihi bir dönemeçteyiz. Tarihi bir süreci yaşıyoruz. Önümüzdeki seçimlerde Türkiye'nin istikbali oylanacak. Önümüzdeki seçimlerde yavrularımızın geleceği oylanacak. Ve önümüzdeki seçimlerde Türkiye'nin kaderi tayin edilecek. Hiç kimsenin bu seçimlerde ne bireysel ne de partisi adına bir menfaat uğruna bu sürece ket vurmaya ve engel oluşturmaya hakkı yok. Bakın, eğer ihtimal vermiyorum, eğer bu süreç ikinci tura birilerinin kişisel ihtirası sebebiyle kalırsa, Türkiye'nin önünde yeni sorunlar manzumesi çıkarsa bu süreçten buna sebep olanlar sorumlu olacaktır. Tarih bugün sevgili arkadaşım Muharrem İnce'ye bir misyon yüklüyor, bir sorumluluk yüklüyor. Hala zamanı var. Bu süre içerisinde sağduyuyla hareket ederse, içindeki kişisel ya da partinin menfaatleri uğruna planladığı şeyleri değil de Türkiye'nin istikbali, Türkiye'nin geleceği uğruna bir karar verecekse tam zamanıdır. Eğer bugün bu kararı doğru olarak verirse Türk, Türk siyasi tarihi kendisini kaydedecektir. Ama bilerek söylüyorum, çeyrek asırdır siyasette olan ve Türk siyasetini iyi okuduğunu düşünen biri olarak söylüyorum. Eğer bu süreçte Sayın İnce yanlış bir adım atarsa, Türkiye'nin önündeki bu demokratikleşme, bu hukukun üstünlüğü sürecini herhangi bir şekilde engellerse ya da attığı adım buna mani olursa, bakın Türk siyaset tarihi Muharrem İnce'yi hiçbir zaman unutmayacaktır ve asla ve asla siyasette önümüzdeki yıllarda kendine yer vermeyecektir. Sevgili dostum, sevgili arkadaşım, kıymetli arkadaşım, tarihi bir dönemeçteyiz. Senden rica ediyorum. Senin için söylüyorum öncelikle, senin ve partin için söylüyorum. Bakın sokaklar feryat ediyor, mahalle feryat ediyor, esnaf feryat ediyor. Burada yerlere oturmuş köylü pazarındaki insanlar feryat ediyor. Türkiye'nin yeniden huzura ve istikrara kavuşabilmesi için, Türkiye'nin yeniden demokratikleşebilmesi için Türkiye'nin doğru adımlar atması lazım. Bu adımlarda lütfen sen de gerektiği şekilde ol ve bu sürece destek ol. Samimi çağrım, samimi mesajım ve dostluk mesajım budur kendisine.
Bunu herhalde yüzüne de söylediniz Sayın İnce, İnce'ye. E, Turhan, Turhan Bey, çok kritik bir şey söyleyeceğim ve sizi bırakacağım. Köylülerden ay-, ay-, al-, alıkoymayalım. Yani masa dağıldı denecek kadar gerilimli bir atmosferi çözdünüz. Bakın, zor bir işi çözdünüz.
Bunu kendi adıma değil, yani e, masa kendisi çözdü ve Sayın Akşener'in liderliğinde parti olarak hepimiz çözdük.
Siz değil, değil. Hayır, hayır. Ben altı lideri de katarak söylüyorum.
Evet evet tabii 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 çok doğru söylüyorsun.
Yani çözdünüz. İşte iki belediye başkanı belki hayatlarındaki en önemli görevleri bırakıp Cumhurbaşkanı yardımcılığına, yardımcılığına gelecekler. İstanbul Belediye Başkanlığı falan az buz işler değil. İşte Kürtler aday çıkartmadı. Sosyalistler aday çıkartmadı. Geriye bir tek Muharrem İnce kaldı. Muharrem İnce de Muharrem İnce de ilginçtir. E, Cumhur e, yani şeyin Cumhuriyet Halk Partisi'nin eski adayı. Yani e, nasıl oluyor da bu kriz çözülemiyor? Siz konuşurken İnce bir şey söyledi mi? Yani ben burada siyasi olarak siyasi olarak bir gerekçe görmüyorum. Ben de geçen hafta konuştum ve kendisine dedim ki sevgili Muharrem, çünkü aramızda bir hukuk var. Sevgili Muharrem, yaptığın şey seni eğer başarabilirsen, ki bence imkansız, kahraman yapar ama eğer başaramazsan hain olursun. Hain olmanın ne anlamı var dedim ben kendi payıma. Bunu da söyledim. E, dolayısıyla siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Ya bu kadar kritik bir dönemde size ne dedi?
Yani ben kendisine bu çağrıyı açıktan yapmayı tercih ederim. Bu benim samimi duruşumun bir yansımasıdır. Ee, yoksa kulis bilgisi olarak konuşmuyorum bunu ya da kapalı kapılar ardındaki kurulmuş diyaloglardan bahsetmiyorum. Yine söylüyorum, Muharrem Bey yakın arkadaşımdır. Birbirimizi sayarız, severiz, güvenimiz de vardır ama ben ona bu çağrıyı kamuoyu önünde, kamuoyu önünde yapmayı doğru bulurum, etik bulurum. O sebeple söyledim ki Türkiye'nin bu tarihi dönemecinde lütfen hata yapma. Önce Türkiye için bu hatayı yapma, sonra partin için bu hatayı yapma, sonra da kendi siyasi istikbalin için bu hatayı yapma. Ben sana doğruyu söylüyorum. Ben sana hakikati söylüyorum. Bakın sokaklar feryat ediyor, insanlar feryat ediyor. Herkes bir değişim ve dönüşüm arzusu içerisinde. Herkes Türkiye'de yeni bir umuda doğru koşmaya çalışıyor. Bu süreçte her kim buna bir ket vuracak adım atarsa inanın tarih önünde yargılanacaktır. Siyaset tarihi önünde yargılanacaktır. Bakın beni şu anda etrafımda yüzlerce insan var. Kendi bölgemdeyim. Bölgem sayar, sever, herkesle kucaklaştım. Hiçbir siyasi iddiam yok. Hiçbir siyasi beklentim yok. Siyasetten kişisel olarak hiçbir arzum ve ihtirasım yok. Sadece ve sadece bu tek adam rejimine, bu ucube sisteme hayır diyebilmek için sokaklardayım. Onun dışında hiçbir hesabım yok. Lütfen sevgili Muharrem İnce, kıymetli dostum, bu sorumlulukla hareket et. Bak tarihi bir dönemeçten geçiyoruz. Her şekilde, her şekilde Tayyip Erdoğan'ın tek adam imparatorluğu yıkılacak ve bu ülkeye demokrasi gelecek. Bu ülkeye hukukun üstünlüğü gelecek. Bu ülkeye insan hakları gelecek. Allah aşkına bu sürece sen de olması gerektiği gibi katkı ver ve tarih seni hak ettiğin yere koysun.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Çömez. Şimdi biz bunu basına servis edeceğiz. Bu çağrı e, biraz sonra her tarafta duyulmuş olur. E, çünkü bu çağrı tarihi bir çağrı. Kapalı kapılar ardında değil, açık yapıldı. O yüzden de size teşekkür ediyorum. E, son sözü size bırakayım.
Ben yalnız küçük bir notu ileteyim. Bunu partim adına e, konuşma yetkisine sahip değilim. Partimizin yetkili kurulları var ama ben İYİ Parti'nin Genel Başkan Başdanışmanıyım. Muharrem Bey'in eski arkadaşıyım. Hukukumuz var. Kendi adıma bu çağrıyı yaptım ve altına imzamı atıyorum huzurunuzda.
Çok teşekkür ediyorum. Oradaki bütün e, yurttaşlarımıza.
Kapanmadan Enver Bey, kapanmadan küçücük bir ricam var sizden.
Buyurun, buyurun.
Size şu kadın pazarını bir göstereyim.
Buyurun.
Bakın Ankara'da, Ankara'da ışıltılı salonlarda, ışıltılı salonlarda siyaset yapanlar, millete tepeden bakanlar, milletin duygularını, düşüncelerini okuyamayanlar, ona buna parmak sallayanlar, lüks içerisinde yaşayanlar, safahat içerisinde yaşayanlar, çaldıkları çırptıkları paraları Londra'nın en lüks semtlerine götürüp devasa paralar yığanlar, burada yaşayan zavallı halkın ne durumda olduğunu görsünler.
Aha, çok sevinirim.
İnsanlar sabahın kör saatinde kalkıyorlar dörtte beşte, bahçelerinden topladıkları otları getirip burada satıp çocuklarının nafakasını kazanmaya çalışıyorlar. Bu insanlara ihanet edenlere yazıklar olsun.
Çok teşekkür ederim. Biraz gösterir misiniz bize lütfen? Evet. Evet. Evet.
Bakın bu insanlarımız bizim pazarlarından toplayıp, ellerinize sağlık, ellerinize sağlık. Neler topladınız bakalım bir söyler misiniz? Ne bu otlar?
Kaymacık.
Evet. Nedir bu ot?
Kaymacık.
Kaymacık otu. Nereden topladın bunları?
Yaban tarla.
Yaban tarladan gittin topladın. Bunları satıyorsun. Peki para kazanıyor mu bunlardan? İşte iş idare ettiriyorsun değil mi? Peki geçimini sağlayabiliyor musun? Çoluk çocuk var mı?
Var.
Geçimini sağlıyor mu bu otlarla?
Sağlam.
Başka bir yerden gelirin var mı? İ- idare ettiriyorsun. Hangi köydensin ablam sen?
Kar olanlardan.
Karaoğlanlardansın. Allah bol bereket versin. Enver Bey, bu pazarın hepsi böyle. Bu insanlara, ihanet edenlere yazıklar olsun.
Çok teşekkür ediyorum. Son gazeteciliğinizden dolayı da kutlarım sizi. Ee, çok da güzel oldu. Ee, yurttaş, yurttaş muhabirliğinin en güzel örneğini verdiniz. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Sağ olun.